Şimdi arkadaşlar Hero X Pulse iki yüz dört valf motorumuza e, dörtlü flaşör uygulaması yapacağım. E, nasıl yaptığımı e, izleyebilirsiniz. Önce şöyle internetten dörtlü flaşör düğmesi aldım. Buradaki e, sinyal düğmelerini söktüm. Zaten iki tane şurada vida tutuyor bunları. E, gidon e, korumalı söktüm ama gerek kalmadı onu sök, e, sökmeme. Buradaki bağlantılarda e, şimdi e, flaşör düğmesinde kırmızı, mavi, beyaz düğme var. E, kablolar var. E, yanlış söyledim. Kırmızıyı e, e, motorun kendi e, sinyal düğmesinde turuncuya, maviyi açık maviye, beyazı da griye bağladım. Komple kesmeye gerek yok. Arada bir parçacık bağlantı attım. Ondan sonra normal şu an düğmeyi e, iptal ediyorum. Şimdi bakınız, e, sağ sinyal ışığı yanıyor. Orta düğmeye basıyorum. Sol sinyal ışığı yanıyor. Orta düğmeye bastım, iptal ettim. Şimdi düğmeye basıyorum. Dört ışığımız yandı. Şimdi bunu e, güzel bir yere monte edeceğim arkadaşlar. Onu da ayrıyeten gösteririm.